Balık deyince akan sular durur değerli seyircilerimiz. Yine sizleri çok özel bir balık lokantasına götürüyoruz ve çok özel lezzetlerle buluşturuyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bodrum'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Istakoz balıkçılığa konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Emrah Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Emrah Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederiz.
Ee, Ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii, ismim Emrah. yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. İzmir'den geldik buraya. İzmirliyiz. Burada da otel ve yat tedariği yapıyoruz. Ayrıca de bir restoran tarzında bir işletmemiz var.
Evet, yani çekirdekten yetişmiş bir isim aslında.
Bu şekilde. Tabii.
yirmi yıl ciddi bir periyot.
Tabii. Yani bu benden, abimden bana geçen bir şey. Benden de kendi kardeşlerim veya yeğenlerime geçecek bir nesilden.
Üçüncü kuşağa devir teslim olacak, bu şekilde devam edecek.
Tabii. Bu şekilde.
Biraz burayı tanıyalım. Neler yapıyoruz burada? Ürün ürün gruplarımız neler var?
Yani burada ürün gruplarımızda her zaman taze balıklarımız vardır. Ortalama günde yirmi çeşit, yirmi beş çeşit balıklı tez-, tezgahlı, tezgahımızı açarız. Ayrıca de meze gruplarımız vardır. Alkol servisimiz vardır. Burada tamamen müşteriye hitap ediyoruz. Yani bunun dışında müşterinin istediğinde ne varsa hangi doğrultuda onu yapıyoruz.
Yani arz talep meselesi aslında.
Tabii aslında yani bir menümüz yoktur. Sabit bir kalıba sığmıyoruz. Menü dışında bütün her şeyi yapabiliyoruz. Bu şekilde fiyatlarımız Bodrum piyasasına göre biraz daha uygundur. Yani ondan dolayı da insanlarda bir memnuniyet oluşturuyor. Bu şekilde devam ettiriyoruz.
Aslında alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturmaya çalışmışsınız burada.
Evet. Evet.
Yani belli bir e, insanlar burada ne istiyorsa keyfine, zevkine göre mezelerini alıyorlar, içeceklerini içiyorlar ve rahatlık yaşıyorlar aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle yani. Mesela siz bile buraya gelsiniz, sevdiğiniz bir meze varsa bunu söylediğiniz zaman onu sabit portföyümüzün içerisine alıp yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Hizmet, evet, hizmet sektörü zordur ama yani insanlarla uğraşmak zor. E, yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir burada. Sizin kriterleriniz neler?
Yani bizdeki tek kriter samimiyet, güler yüz.
Yani olmazsa olmazlar vardır.
Geriye kalan her şeyi zaten birinci sınıf yapıyoruz. Yani bunun dışında da ekstra korktuğumuz bir şey yok bu hizmet sektörünün içerisinde.
Yani müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz diyebiliriz. Siz de severek ve inanarak yapıyorsunuz ama işinizi. Yani yaşıyorsunuz burayı aslında.
Yani bu işi sevmeden yapma şansınız zaten yok. Balıkçılık farklı bir sektör. Balık farklı bir şey. Balığı sevmek güzel.
Ve tazelik.
Tazelik.
Balıkla, evet.
Her zaman.
Ee, peki aynı anda burada kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Yani aynı anda burada ortalama kırk kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Kişi.
Fazla da büyümek istemiyoruz. Biz kendimize has bir yer yaptık.
Bir butik tarzı aslında.
Tabii kendimize has bir yer yaptık. Fazla da büyümek istemiyoruz. E gelen müşterilerin de aile, aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
O şekilde olduğu için fazla bir büyüme gibi hedefimiz yok.
Evet. Peki organizasyonlar falan var mı?
Organizasyonumuz yok. Biz düz mantık insanlarız. Yani normal Zeki Müren'imiz çalar.
Evet. Normal bildiğimiz meyhane tarzı diyebiliriz.
E, evet. Aynen, yani meyhane tarzı demeyelim. Biz balıkçıyız. Çünkü meyhane derseniz farklı bir konsept verir tabii.
Evet. Biraz daha farklı olabilir. Peki Emrah Bey, hedeflere ulaşabildik mi? Buraları hallediyor muydunuz?
Yani burada hedeflediğimiz her şeyi yaptığımızı düşünüyoruz.
İnsanlar da bu şekilde yaklaşıyor bize.
Evet.
Gayet memnunuz.
Hedef de bitmiyor tabii hiç.
Yani hedef çok büyümek gibi bir hedefimiz yok. Sadece bu yaptığımız işi en iyi şekilde yapmak gibi bir hedefimiz var ki bunu da yapıyoruz.
Evet, biz de bu yolda başarılar dilerim sizlere.
Teşekkür ederiz.
Buradan son olarak neler aktarmak istersiniz Bodrum'a, buraya gelen misafirlerinize?
Haftada iki gün balık yiyin.
Diyelim sağlık için, değil mi?
Evet.
Evet, bizde maalesef az tüketiliyor balık.
Yani biz bizim sloganımız zaten balık değil, sağlık satıyoruz.
Ülkemizde az tüketiliyor. Evet.
Bu şekilde de bir sloganımız var. Bu doğrultuda ilerliyoruz.
Biz de herkesi buraya davet edelim o zaman. Ben vermiş olduğunuz da değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Herkesi bekleriz.
Başarılar diliyorum size.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Bodrum'dan seslendik ve ıstakoz balıkçılığa konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.